Don't say no.
Arkadaşlar o kadar zor ki anlatamam size. Burası bana o kadar karmaşık geliyor ki az önce durdum. Dedim ki sanırım burada ineceğim. Sonra indim. Bir baktım apayrı bir yere geldim. Dedim burası neresi? Sonra nasıl geri döneceğim bilmiyorum falan dedim. Böyle bakıyorum etrafa <laughs> mal gibi. Şimdi buldum. Bu sefer gene bulamadım gibi. Ama buldum galiba. Evet. Gotonda Station. Sırf Yuno oraya gitti diye yemin ediyorum, yoksa öldürseler gitmem. Bir Suica kart alacağım. Yok, hiçbir yer satmıyor. Çıldıracağım ya. Hani Kore'nin en güzel yanı şu. Kore'de seven eleven, C U herhangi bir yere girin. Gidip oradan istediğiniz transportation kartını alıp edebiliyorsunuz. Burada öyle bir şey yok. Yok yani abi. Şaka gibi, ben anlamıyorum. Hani kartımı kaybettim. Ta anasınınkine gitmem gerekiyor. J R Line'a git diyor bana. J R Line'a mı gideceğim tamam gerçekten? Çok çok saçma bir şey ya. Vallahi bunlardan bulamıyoruz diye ağlıyorduk arkadaşımla ama ben buldum. Demek ki gezmek gerekiyormuş biraz. Lazım. Demek ki bana nasipmiş, şevale değilmiş. Çok komik arkadaşlar, tamam mı? Ona çok gülüyoruz. Bir şey şimdi söyleyeyim. Dün o anlattığım bir olay var. TikTok'ta girenler görebilir. Arkadaşlar ben kartımı kaybettim. <laughs> Ama nasıl olduğuna dair benim de hiçbir hani fikrim yok. Bir bakayım buradan da alabiliyor muyum ya? Çıldıracağım ya. Neden biliyor musunuz? Ben geri zekalıyım. Mal gibi kartımı kaybettim. Ondan sonra şimdi de şey yapamıyorum. Alamıyorum. Hiçbir yerde satılmıyor. Çok saçma. Ben bir fal aldım, tamam mı arkadaşımla? Aslında good luck yazıyordu. Hani good fortune diyordu ama bir şey yazıyordu. Dedi ki bir şeyi kaybedeceksin ve onu bulamayacaksın yazıyor. <laughs> Tamam mı? Ben de bakın kart elimde. Sonra ona ne oldu bilmiyorum. Bir baktım arkadaşımla on saniye yürüdük, kart yok. Dedim kart yok. Geri döndük, yok. Bütün oteli aradık. Hani dedim acaba çöp var dedim de çöple mi attım? Çöp de boştu zaten. İçine baktım iki tanecik çöp var, kart yok. Allah'ım sonra bütün yolu geri döndük. Aradık. Oteldekilere sorduk. Gördünüz mü falan. Yok. Kart bir anda yer yarıldı. Yerin dibine girdi. Şu anda arkadaşımın kartını kullanıyorum ve burada şöyle bir saçmalık var. Kredi kartı basamıyorsunuz ya da arkadaşınız adına basamıyorsunuz. Yani herkes kendi adına basıyor. Çok saçma bir şekilde. Ve benim şu an kartım yok ve biz yarın e, artık Kore'ye döneceğiz. Yani havalimanına gitmek için karta ihtiyacımız var ve kartım yok. Fotoğraf çektiririm. Böyle tam onun verdiği pozun aynısını vermek istiyorum. Ama çok karmaşık. Şimdi de şu da var. Japonlar İngilizce de bilmiyor. Ve ne biliyor musunuz? Şey çok saçma. Siz mesela Tokyo Revengers diyorsunuz, anlamıyorlar. Tokyo Revengers'ı böyle garip bir şekilde söylemen gerekiyor ki öyle anlıyorlar. Adamlar bu konuda bir garipler. Hani mesela Tokyo Revengers dediğinde Kore'de aa anlıyor. Instagram'da anlıyor. Burada anlamıyor. Mesela McDonald's diyorsun anlamıyor. McDonald's diyorsun yine anlamıyor. Hani böyle bir garipler yani.
Neyse şimdi yürüyeceğiz, bulduk. Neyse arkadaşım beni tembihliyor yüz kere. Kartı bana veriyor ve verirken şeyle veri sakın bu kartı kaybetme. <laughs> Ve ben de diyorum ki kaybetmeyeceğim ve verirken eli ayağı falan titredi kızın, yazık. Arkadaşlar şu yolun güzelliğine bakar mısınız? Benim telefonum biraz kasıyor, kusura bakmayın. Çok güzel görünüyor. Bizim en başından beri buraya gelmemiz gerekiyormuş. Arkadaşım sevmiyor. Ne derseniz river o tarz yerleri gezmeyi sevmiyor kız. Kıza diyorum ki hani gidelim şuraya falan, diyor ki düz su. <laughs> Hani tamam mı? Dedim ki düz su değil. Yani yapıyorum. Değil. <laughs> O da dedi ki işte düz su, bak sen bile cevap veremiyorsun falan diyor. Böyle çok ilginç bir kız. Hani geçen şey oldu, biz Han Nehri'ne gitme niyetinde bulunduk. Ve sonra gittik. <laughs> Daha doğrusu gidemedik. Han Nehri'nin götündeyiz. Bir rüzgar vurdu bize Hyundai Plaza'nın orada. Biz bir donduk. Sonra bir de böyle yani bayağı soğuk gidip hani otur. Bir de benim arkadaşım çok kolay sıkılıyor her şeyden. Sıkıldım diyor, hemen kalkıp gitmek istiyor. Ben de tam tersi durup böyle anı çıkarmak istiyorum, anladın mı? Diyorum ki kendin diyorsun diyorum, bir daha göremeyebilirim, böyle böyle vakit geçirebilirim. Sanki her gün Japonya'ya geliyorum diyorsun dedim ama böyle yapıyorsun yani çok ilginç. Seviyorum yani böyle göl kenarında olayım, deniz kenarında olayım. Kadıköy'de de öyle. Severim yani, yüz kere de gitsem bunalmam yani. Ve gerçekten çok rahatlatıyor insanı. Hele burası. Burada bir böyle rahatlama veriyor ama ben gene Kore. <laughs> Gene Japonya değil de Kore'yi tercih ederim. Türkiye ile ilgili özlediğim tek şey yemeklerini özlemedim o kadar. Az buz bir şeyler özledim ama hani böyle çiğ köftedir, <laughs> kuru fasulye falan. Hani ama burada en çok özlediğim şey hayvanlar sanırım. Çünkü duyuyorsun ama görmüyorsun. Güvercin çok az gördük. Güvercini geçtim, her gördüğüm taş ve kayayı kedi sanıp böyle bakıyorum ümitli ama asla yok. Ne Kore ne Japonya'da. Hadi Kore'de gene bir, birkaç tane gördüm ama Japonya'da hiç görmedim yani. Meguro River yazıyor. Bakacağız bakayım, Yunan'ın poz verdiği yer neresi bilmiyorum. Gerçekten burası aşırı güzel. Eğer diyorsanız ki ben işte Sakura ile fotoğraf çekinmek istiyorum. Hani Meguro'ya gelmeniz lazım gerçekten. Herkes şurada çok kalabalık var. Muhtemelen orada fotoğraf çekiniyorlar. Umarım birine fotoğraf çektirtebilirim. Arkadaşım gelmedi. Hani şu an sadece şunu yaşıyorum. Bunu durum olarak söylemek istedim. Böyle boşlukta gibi hissediyorum. Bir senedir hayalim Kore'ye gitmekti ve gittim. Japonya çok değildi. Japonya'yı sırf abur cuburlar için istiyordum. Bir de bir tane Poki dansı var. Onu yapmak için. Onu da yaptım. Bütün hayallerim bitti. Ben böyle şey oldum şu an hani. E, what now? Hani oldum böyle boşluktayım şu an. Hani başka ne isteyebilirim? İş. Tek hayalim iş kaldı. Bir de işimi de buldum mu? <laughs> Bir de evlendim mi? Ay, yağmur mu düştü kafama? Bir de evlendim mi? Tamam. Çok güzel. Gerçekten geldiğime değdi. Gerçekten. Şuranın güzelliğine bakar mısınız?
Şuranın güzelliğine bakar mısınız? 여기서 진짜 예쁘다. Arkadaşlar tüm Meguro River'ı gezdim. Yunon'un fotoğraf çekindiği yeri bulamadım. Ya benim arkadaşım yanlış tarif etti veya ben daha ilerisine gitmem gerekiyordu. O kadar uzun bir göl ki. Bayağı bir gittim. İçimden bir ses dedi ki biraz daha git. Sonra dedim ki gitmeyeceğim. Vazgeçtim. <laughs> O yüzden geri döndüm ve şu an bayağı bir gölün sonundayım. Şimdi daha ilerisine gideceğim. Gene aynı yolu geri döneceğim. Dedim orayı bulmam lazım. Hani oraya hem benziyor hem benzemiyor. Çok ilginç yani. Yunon'un çekildiği yer daha böyle gölün içi ve biraz daha dar, daha çok ağaç olan bir yer. Hani ya sonlarında bir yerde çekilmiş. Öyle çünkü şu an başından itibaren yürüdüm. En başından ortasına kadar yürüdüm, görmedim. Bak bakın şimdi Japonya'da gene birazcık bu açıdan mutluyum. Şimdi burada çiftler en azından el ele tutuşmuyor. Birbirleri ölüp sarılıp gezmiyorlar. O yüzden çok mutluyum. Şu an hiç çift görmedim şimdiye dek. Hani şöyle gördüm, yan yana duruyorlar. Yürüyorlar. Hiç el tutmadır, ne bileyim öpmedir falan yok. Ama Kore'de sürekli böyle yalnız hissettiriyorlar sizi. Çünkü sürekli öpüşüp <laughs> el ele tutuşuyorlar ve şey diyorsunuz, Allah'ım benim de birini bulmam lazım. Bir tane arkadaşım bana şey söyledi. Dedi ki aslında Korelilerin de hani birbirleriyle çıkmasının sebebi sırf yalnız kalmamak için dedi. Ne kadar doğru bilmiyorum. Çünkü o kadar çok seviyorlar ki birbirlerine böyle sarılıp öpüşüyorlar, ne bileyim sürekli birbirlerini dürtüyorlar, şakalaşıyorlar. Hani hiç rol yapıyor gibi durmuyorlar açıkçası. Ha tabii şey de olabilir. Şimdi Kore'de bu var mı bilmiyorum. Japonya'da böyle bir kültür var. Sevgili kiralayabiliyorsunuz. <laughs> Bu arada gerçekten bu arada
Binnen
güzel. Güzel gözüküyor. Bu arada bu Clio paletlerine bayılıyorum.
binnen
O kadar güzel ki renkleri. Biri bana yardım etsin. Ben hala göz altlarımı kapatamıyorum. Ne yaptıysam her türlü concealer kullandım. Yok, kapanmıyor. Hani böyle aşırı mor da değil ama böyle gözüküyor yani. Ne yaptıysam kapanmıyor. Yani de, bazıları dedi ki çok beyaz kullanıyorsun. Koyu renginde dedim. Gene bir şey değişmedi. Hani neyden kaynaklı olduğunu artık bilmiyorum. Ve çıldırmama az kaldı. Çünkü ne yaparsam yapayım ı-ı, yok yani. Hiçbir türlü şey yapamıyorum. Gözüküyor hafif böyle. Ben ondan rahatsız oluyorum. Yağmur yağmaz. İlk geldiğimde yağmur attı ve ben şemsiyemi almadım yanıma. Çünkü genelde şemsiyemi almadığımda yağmur yağar. Dedim ki lütfen yağmasın. Şansıma size en büyük tavsiyem, ben işte yağmura yakalanmak istemiyorum. Rahat rahat gezip tozmak istiyorum diyorsanız bence en iyi zamanlar Mayıs ayı olabilir. Çünkü gerçekten hani öyle böyle değil. Öyle bir yağmur yağıyor ki şimdi hatta ben Kore'ye döndüğüm zaman full yağmur gösteriyor. Evet hava sıcak ama yağmur. Nefret ediyorum. Islanmaktan nefret ediyorum. Geçen ilk geldiğimiz dört beş günü arkadaşımla sırılsıklam olduk. Böyle siyah pantolonum ayakkabıma boya verdim falan. Ayakkabı bembeyaz, ayakkabı simsiyah oldu. Onu gittim makineye atıp iki kere yıkadım falan. Çok korkunç deneyimler yaşadım. Size en büyük tavsiyem Japonya'da Nisan ortası gibi, Kore'de aynı Mayıs veya Nisan ortası gibi gelmeniz. Ama gelip kısa süreliğine gidecekseniz daha geç gelmenizi tavsiye ediyorum ve çok turist var. Japonya'da hiç Japon görmüyorsunuz. Daha çok turist görüyorsunuz ilginç bir şekilde ve böyle bir beş altı kere bir Türklerle denk geldik yani. Kore'de hiç gelmedi. Kore'de hiç turist yok. Çok Kore'yi gördüm. Daha az turist gördüm. Böyle hatta bu konuyla ilgili arkadaşımla da konuştuk. Bayağı bir şaşırdık yani. Hani Japonya'ya geldiğimizde şaşırdık. Diyoruz Japon yok. Burada da Kore'de tam tersi hiç şey yok. Turist yok yani. Ve şey çok garip. Biraz anlamlandıramıyorum. Mesela e, Kore'de insanlar size konuşmaya çalışıyor, ne bileyim arkadaş olmaya çalışıyor, ilgilerini çekiyor falan. Burada hani normalde orada daha az turist olduğu için çekinmeleri gerekirken burada tam tersi. Burada bir sürü turist var. Yine de çok çekingenler. Erkek kız fark etmiyor. Ama şöyle bir tık daha kızlar az çekingen diyebilirim. Çünkü benim arkadaşım her gördüğü Japon'la konuşuyor. Kore'deyken de konuşuyor. <laughs> Sürekli gidiyor yanlarına işte merhaba diyor Japonca, sonra başlıyor konuşmaya. Onun da seviyesi herhalde A iki B bir falan yani. Ben hiç bilmiyorum Japonca. Korece yazıları olmasa anlamayacağım. Metroda Korece yazıları okuyup da öyle yolumu buldum. Siz düşünün yani. Şimdi ışık bekliyorum. Kartımı hala kaybettim, inanamıyorum. Çok merak ediyorum. Onu biri cepledi. O kadar eminim ki. Dedim Meguro'yu göreyim bari. Yuno'nun fotoğrafı yok. Yuno'nun fotoğraf çekildiği yeri bulamıyorum. Alakası yok. Yuno biraz daha dar bir yerde. En sonuna kadar gideceğim. Yoksa pes edeceğim. Muhtemelen arkadaşım yanlış yer söyledi. Benim kadar hayvan olamaz. İki tane corn dog aldım. Bir tane böyle mango aldım. Bir tane daha corn dog var içinde. Dedim iki tane kalmış yiyeyim bari ve gerçekten o kadar doyurucu ki. Değiyor yani yediğinize. Bir de yani diğer yerlerde bilerek yemiyorum. Beni en çok üzen şey Kore'deyken hep gittik tavukçuya gittik orada yaptılar. Yani hazır yedik. Burada ise hep kendimiz alıp hani yemek zorundayım. Çünkü burası ucuz. <laughs> Yani seven Eleven tek ucuz yer. Diğerler pahalı geliyor. Öyle yani yemeğe devam. Ne yaptıysam bulamadım. Muhtemelen benim arkadaşım yanlış tarif etti. Benziyor ama alakası yok. Çekindiği yeri bütün River'ı gezdim bulamadım. Yapacak bir şey yok. Artık bir dahakine belki birisine gösteririm. O bana söyler de oradan bulurum. Böyle bölümü yani. O kadar sinirliyim ki gerçekten sırf bir kartı bulacağım diye istasyon değiştirdim. Şimdi bir daha istasyon bulmaya çalışıyorum. Çok saçma yani Poco Moco saçma bir tane kart var. Ona okey. Ama onun dışındakine okey değil yani. Çok saçma. Hani gerçekten kurban olayım ben Kore'ye ya. Kore'ye laf edenler <laughs> bence yani bilmiyorum. Çok ilginç yani en azından Kore'de ne bileyim seven Eleven'a giriyordum. C U'ya giriyordum. Kartım kaybolsun etsin bir şey olsun. Hiç hayatımda hiç yaşamadım bunu bu arada İstanbul'da. İlk defa Japonya'da deneyimledim bunu. Suica kart şu lanet kart.
Bu arkadaşımın bu arada. Ve şey çok saçma. Sana şey hakkı vermiyor. Mesela arkadaşın senin adına basamıyor bir daha. Diyor ki sike sike sen basacaksın, ayrı ayrı basacaksın. Çok saçma yani. Ben bir yabancıyım ve hani ayrı ayrı basma olayı bana <laughs> saçma geldi. Hadi oranın vatandaşı olsam bence okey yani. Bilmiyorum, şimdi orayı arıyorum. Bulamazsam en sonunda geri döneceğim. Yarın artık nasıl gideriz bilmiyorum yani. Havalimanı. Arkadaşlar aldım o lanet kart. Çok da çirkinmiş. Güzel bir şey benzeseymiş. Suica gene güzeldi de. Gene aldık yani en azından. beş yüz yeni yedi ama. Kime atacağım?
Anana.
Atamazsın ki internette.
Kendimden çekip atacağım bakıyorum.
Arkadaşlar halimize bakar mısınız? Bizim göç. Gerçekten. <laughs> Seninki tam göç. Sakura Hostel. Teşekkür ederiz bize hizmetin için. Hakkını veriyor Şevval de kıyamam ayıcığıyla.
Ya önden önden.
Ay. Az önce iki tane Japon abiye denk geldik.
Biri Japon değilmiş.
Değil miymiş? O değil değil mi, İngilizce konuşan çok iyi.
Yok o değildi. Alo.
Ondan sonra bize yardım ettiler. Ay gözlerindeki sime bakıyorum, çok güzel de.
Hayır ya, metroya binecektik. Şey için bavullarla falan.
Neyse. Ee, dört tane bavulluyuz. Bakar mısınız halimize?
Anamız ağladı zaten, sağ olsun iki kişi yardım etti bize Japon.
Bir tane benim çantam, onun iki üç tane. Kore'de hiç bize yardım etmediler. Böyle gördüler bavullu olmamıza rağmen.
Anne buradakiler öyle değil.
Buradakiler yardım etti açıkçası. Bizi bayağı indirdiler.
Kore'de kimse yardım etmedi mesela.
Çok iyiydi yani.
Buradakiler öyle değiller.
Bir tanesi hair designer çıktı dedi, saçların çok güzel, bayıldım. Hep kendim yaptım falan. Ama gerçekten iyi yapmışsın, açmışsın falan dedi.
Allah'ım, buradaki kimse yardım etmiyor. Bir iki kişi yardım etti sağ olsun.
Sonra takipleştik, arkadaş olduk falan.
Burada ettiler gene.
Çok iyiydi hani.
Kore'de kimse yardım etmedi.
Dedik eğer bir yine bir sorun yaşarsanız bana mesaj atın falan dedi. Takipleştik, çok iyiydi yani. Önce birkaç tane kız bulduk.
So you're traveling in Japan or something?
Ondan sonra dedik ki beraber bölüşüp öyle gidelim havalimanı.
Yeah, yeah. Yeah. Now we are going back home.
Çünkü saat on ikide bitmiş trenler.
Oh, going back home. Yeah. You? I know, we just want to go to the Hiroshima.
Okey dedik ve beraber taksi tuttuk ve beraber gidiyoruz. Onunla arkada iki Endonezyalı, iki Türk.
Uh-huh, Hiroshima, nice.
Çok iyi bir ortam gerçekten. Abinin gidişine bakar mısın?
Çok iyi abi bence.
<laughs> Bence de çok iyi de.
Oh, no, no, we're just friends.
Biz de böyle mi sürsek, ne yapsak? Şimdi biraz dinleneceğim. Yoruldum. Bakar mısınız halime? Bavul tahminimce otuz, otuz ya da yirmi sekiz kilo. Muhtemelen ben Türkiye'ye dönerken kabin bagajı da yapacağım. Şunu söylemek istiyorum. Japonya'dan çok iyi Kore. Şu açıdan her yerde elevator var. Biz ama şöyle gizli yerlerde hani böyle resim bakmanız gerekiyor. Üç kişilik bir fotoğraf varsa o asansör demekmiş. Ondan sonra bir saat onları aradım. Ben şeyi sanıyorum. Hani diğer tarafa çıkan yok. Aslında bir sürü asansör varmış. Zaten olmasa ben kaldıramazdım muhtemelen. Japonya'da olsaydım muhtemelen ben şu an ölmüştüm. Kaldıramamıştım. Çünkü Japonya'da gerçekten yok. Hani bir tane var, o da anasınınkinde oluyor. Gerçekten yani. Burada en azından her yerde var. O gönüllülük tesisine gideceğim.
O da Busan'da. Oraya gitmem bayağı bir zamanımı alacak muhtemelen. Şincheong, Şicheongyok, hani Şicheongyok diyorlar. Oraya geçeceğim. Erkenden çıktım geç kalırım diye ki geç kalmamışım. Ama bilerek çıktım çünkü yoğunluk oluyor gerçekten. Bir tane acım Allah razı olsun elevator bana buldu da gel elevator burada falan dedi. Demese ben merdivenden deneyecektim gerçekten çıkmayı yani. Millet de bana bakıyor bu niye merdivene bakıyor diye. Böyle merdivene bakıp şey yapıyorum. Enerjimi toplamaya çalışıyorum böyle çıkaracağım diye. Sonra meğerse varmış asansör yani. Kore'de gene var. Gerçekten Japonya'da yok. Hani Japonya'da herkes sanırım çok sağlıklı. Asansör koymuyorlar ya da kimse bavul taşımıyor sanki. O bana ilginç geldi açıkçası. Yani hastalığı olan insanlar var açıkçası. Niye koymuyorlar bilmiyorum. Mesela benim arkadaşımın kalp rahatsızlığı var. Ve hani bu yüzden şey çok saçma. Nasıl söyleyeyim? Şey olması, olmaması bana ilginç geldi. Heh, Seoul Station için burası diyor. Okey. Gerçekten çok zor. Yoruldum. Yoruldum. Şimdi
아이티엑스 마음 천백일 열차가 들어오겠습니다. 선로 가까이에 계시면 위험하오니 노란 선에서 한 걸음 물러나 주시기 바랍니다.
bitti. Gelmem o kadar uzun sürdü ki size anlatamam. Öyle böyle değil yani. Ellerim su topladı. Ellerim acıyor çünkü çok ağır bavul. Umarım yer bulup koyabilirim bu arada. Çünkü çoğu kişi bavulla gelmiş. Umarım benim bineceğimde ben hemen şey yapabilirim yani. Direkt gelmesine az kala aşağı inip bekleyeceğim açıkçası. Vagonu atlamaya çalışacağım. Çünkü çok ağır yani nereme sokacağım bavulu? <laughs> Zaten bir de şey masalı koltuk bulamadım. Gerçi otuz kilo vardır yani. Belki abartıyor da olabilir. yirmi yedi falan da olabilir. Bayağı ağır yani öncesindense. Çünkü önceden ben yirmi kiloyla mı ne geldim? Ve yarısını kargoladım Türkiye'ye yarın. Yani dün. Ona rağmen. Neyse sonucuma şey tamam mı arkadaşlar? Ee, bir tane teyze bana baktı böyle merdivenden. Ben yukarıya bakıp böyle Allah'ım nasıl çıkacağım diye böyle enerji topluyorum. Sonra bana dedi ki burada elevator var dedi. Dedim var da diğer tarafa çıkıyor. Hayır bir tane daha var çıkan dedi. Abla beni aldı arkadaşlar. O da Hongdae'ye gidiyormuş. Line ikiden gidecektim. Çünkü o da dedi ki Line ikiden gidiyor Hongdae'de. Dedi gel ben seni götüreyim. Sonra biz beraber bindik. Böyle bayağı sohbet ettik falan işte Türkiye'de falan filan diyor. Devam et böyle konuşmaya falan. Sonra bana böyle ganşik diyor Koreliler. Abur cubur bana böyle bir abur cubur verdi. Tadını merak ediyorum. Krakermiş. Ben bunu böyle daha farklı bir şey sanıyordum. Acaba tadı nasıl? Tuzludur umarım. Tatlı bir şey istemiyorum. Zaten az önce tatlı yedim. Güvenlik abi de dedi ki e, elli beş dakika kala gözükür ekranda falan dedi.
케이티엑스
Muhtemelen on ikide falan gözükecek. Bu arada ben K T X değil de I T X aldım çünkü K T X pahalıydı. elli bin won mu altmış bin won'a geliyordu. Bu ise kırk won, kırk bin won'a mı ne geldi?
K T X üç saatte gidiyor. I T X'e beş saatte gidiyor Busan'a. Ya çok yakın. Ben böyle anneme şey diyordum. Antalya ile işte, e, Sakarya mesafesi diyordum ama tam tersi yani. Gördüğünüz üzere duraklar bunlar. Benim telefonum niye böyle çekiyor bilmiyorum. Bakın en altta E T X Saemulya şimdi gözüktü. Busan diyor. Ona bineceğim. Ama daha gelmedi. Bakın Tanıngot yazıyor. Parmağımda gösteremiyorum ki. Neyse gözükmüyor. Şurada track yazıyor. İşte orası Tanıngot oluyor Korecesi. Orada bakın dokuz diyor mesela gelince tren. dokuza gidiyorsunuz. Benimki de bakayım kaça gelecek bilmem. Geldiği zaman ona gideceğim. Arkadaşlar trenimiz bu. Ve ben ellerim acıyor, ölüyorum. Şimdi birinciye bineceğiz. Bu üç. Üf, tabire almış ya. Oturma yeri inanamıyorum. Arkadaşım tabire almış. Bakın şu an bu bizimki. Buna bineceğiz. Öyle. Ağır diye koyduk. Şimdi buradan oturacağımız yeri bulalım. Şimdi benim kağıdım var burada. Bakayım hemen. Evet, burası. Kore'nin eserinden bakın priz bölümü var ve çok geniş. Koltuk aralıkları görüyor musunuz? Bizimki gibi böyle milleti sıkıştırmıyorlar. Arkadaşlar size göstermek istedim. Kombinimin mükemmelliğini diyormuşum. Hayır. Ee, Kore'deki tuvaletler böyle. Bir tık daha büyük. Türkiye'dekiler çok küçük. Ben Türkiye'de hızlı trene bindim. Arkadaşlar sığmıyordum yani. Arkadaşlar bugün gönüllülük değil günüm. Bu böyle kıyafetim. Burada normalde şey yere yazıyor. Adı yazıyor. Gönüllü olduğum yerin. Böyle bakalım nasıl geçecek.
Second. Camera? Because I had my first and then two weeks at Doyo, and now this is my
Annene bak. Hey guys, I will show this. This is our lunch. Look at this. There's kimchi. I love it so much. And Josie, you love curry and I don't like it.
I do. What do you mean?
How can you? Oh my God. Stop it. Just stop. Just stop it, please.
Why don't you like curry? I can't believe you.
<laughs> I don't like it smells and tastes like.
It's the smell?
Yeah, I don't like it.
Oh my God, I love it.
When in our country they sell like Indomie noodle and they really like to eat curry with, and I, I don't hate I, I don't like it and I hate it.
Mm-hmm. I don't know what Tur- Turkish food is too much actually. Like what's like a popular dish?
We don't use curry in Turkey.
Yeah.
Arkadaşlar şimdi yemek yiyeceğiz. Yemeğimizde bap var. Kimchi koydum. Oduk, oduk galiba koydum. Manduguk ve herkes şimdi yemek alıyor ve yiyeceğiz. Çok güzel görünüyor.
Like, do you know the part where they speak only Thai?
That's all. <laughs> Just like that.
I don't know.
Easier.
I'm gonna like fill in my S D card with pictures of ice cream.
No, no, I'm sharing. If you need a copy more, then you can take copy over there.
<laughs> You show it. <laughs>
Yeah.
Cheers.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Angel.